Merhabalar. Videomuzda dijital marketing yapmadan online satışlarımızı nasıl arttırırız onu konuşuyor olacağız. Şimdi diyebilirsiniz ki dijital marketing olmadan online satış artar mı? Evet, haklısınız. Günümüz dünyasında artık dijital marketing yapmadan satışları belli bir seviyeye getirmek ya da satış yapmak hemen hemen imkansız hale geldi diyebiliriz. Fakat dijital marketing mucizevi bir araç değil. Bizim bu videoda değineceğimiz nokta özellikle online satış kanallarında yapılması gereken birkaç tane ufak, aslında çok basit, temel birkaç öğe var. Bunlar bazen gözden kaçmış olabiliyor ya da yeni başlayan arkadaşlar için bu video tavsiye niteliğinde de olacak. Bunları yaparak bir satış trendi, bir rezervasyon trendi oluşturup kendi içerimizde bir potansiyel yaratmak ve bu potansiyelin üzerinde de daha sonra dijital marketing nasıl kurgulanır? Bunu da ayrı videoda tabii ki konuşuyor olacağız. Turizmde, dijital marketingde dikkat edilecek noktalar diye ayrı bir video olarak da anlatacağız. Dediğim gibi bu video tavsiye bir videosudur. Eğitim videosu değildir. O anlamda panel görüntüleri ya da neyin nereden yapılacağı ile ilgili görüntüler paylaşmayacağız. Yeni başlayan arkadaşlara biraz fikir üretsin ya da online satışları noktasında bir eksiklik hisseden, satışımın şu noktada tatmin etmiyor diyen arkadaşlara belki bir fikir verilmesi açısından ve aslında herkesin dediğim gibi bilinen ama belki önemini çok fark etmediği noktaları vurgulamaya çalışacağız. Baştan başlayalım. Öncelikle online satış kanallarında en az 3 tane kanalda olmamız önemli. Bunlardan bir tanesi de bizim kendi web sayfası rezervasyon motorlarımızın olması tabii ki gerekiyor. Birden fazla kanaldan bahsettiğimiz için de bunların yönetimi hem zaman açısından hem de etkinlik açısından iyi olması adına bir kanal yöneticisine de ihtiyacımız var. En başta kanal yöneticisi biraz maliyetli gibi görünebilir. Ama size sunmuş olduğu olanaklarla ve sizin yapacağınız temelinde getireceğiniz satışlarla çok da aslında maliyeti olan bir araç değil. Bunu da yaptık. Kanal yöneticimiz var. Fiyatlarımızı, müsaitliklerimizi, kısıtlamalarımızı, her şeyimizi yükledik. Satış kanallarımız da online'da hazır. Bundan sonra ne yapmak gerekiyor? Her şeyden önce içerik yönetimi. İçerik kontrolü gerçekten çok önemli. Çünkü online kanallarda misafirler sizleri ararken, bir tatil ararken belli başlı filtreler kullanıyor. Biz de içeriklerimizi oluştururken, bu kanalları yüklerken ne kadar çok zengin tutarsak buraları, misafirlerin arama sonuçlarında daha fazla görünür olmaya başlayacağız. Beraberinde kanalların size vermiş olduğu minimum skorlar var. İşte yeşil barlarla gösterilir. %80-85 içerik skorun vardır diye arka planda gösterilir. Bunları %100 yapmak istiyoruz. Bunları %100 tutmamız gerekiyor. Ve bunları tuttuktan sonra da sürekli olarak belli periyotlarda da kontrol etmek gerekiyor. Neden? Çünkü bu kanallar sürekli güncellemeler, yeni hizmetler sistemlere ilave edebiliyorlar.
Eğer bir süre sonra burayı kontrol etmezseniz skorunuzun %100'den geriye de gitmeye başladığını da göreceksiniz. Görüyoruz zaman zaman içerik skorları %85, %95 gibi takılan, %90'larda takılan tesisler karşımıza çıkabiliyor. Bunları %100 kesinlikle yapmanıza fayda var. Hem sistemin size vermiş olduğu skorlarda hem de misafirlerin arama sonuçlarında görünür olması için önemli bir öğe. Skorlarımızı %100 yaptık, takip ediyoruz. Burada zor olan noktalardan bir tanesi, özellikle birden fazla tesis yönetiyorsanız, otellerin hizmetleri çok fazla olduğu için içerikleri tam anlamıyla hakim olamayabilirsiniz. Bu anlamda otel yöneticileriyle, departman müdürleriyle birebir görüşerek bu bilgileri alarak da doldurabilirsiniz. Ya da daha kolay olması açısından, biraz kendi yükünüzü de azaltmanız açısından o kişilere kullanıcı oluşturarak da bu içerikleri doldurmasını isteyebilirsiniz. Bunu da yaptık. İçeriklerimiz okey. Rezervasyonlar gelmeye başladı. Misafirler bir süre sonra size mesajlar atacaklar. Talepleri olacak. Ekstra yatak olur vesaire olur. Hepimizin bildiği şeyler. Kanalların yine size vermiş olduğu bir süre var. Bu süre zarfı içerisinde bu gelen mesajlara cevap vermek ve doğru cevap vermek tabii ki çok önemli. Hem misafir memnuniyeti yaratmış oluyorsunuz hem de yine tesis görünürlüklerinize etki edecek skorlara sahip oluyorsunuz. Bu cevapların ilgili sürelerde yaptığınız sürece. Bununla beraber tesisinizde rezervasyon yapmamış, konaklamamış kişiler de herkesin görebildiği public sorular sorulabiliyor. Otel hakkında bir soru sorabiliyor. Bunlar da çok önemli bir nokta. Çünkü aslında o soruyu bir kişi 100 kişi adına da sormuş olabiliyor. O soruya siz zamanında cevap verip doğru cevap verirseniz o soruyu arayan diğer kişileri de cevaplandırmış olacaksınız ve tesisinizin tercih edilme nedenlerinden bir tanesi de bu olacak. Yine tabii ki bunların skorlarını da arka planda cebinize atmış olacaksınız. Bu skorların nereye gittiği konusunu birazdan anlatacağım. Bunu da yaptık. Harika. En önemli nokta, misafirler artık tesislere geldi. Online'dan gelen misafirlerimizi karşılamamız, onlara müsaitlik doğrultusunda upgrade'ler sunmamız ya da odalarına ikramlar sunmamız çok önemli. Çünkü bu misafirlerimiz çıkış yaptıktan sonra onlara yorum yaptırmak gerekiyor. Online kanallarda yapılan yorumların etkisi gerçekten çok büyük. Zaten diğer kullanıcılar da tesisteki bu yorumlara ve tesisin skorlarına çok fazla bakıyorlar. Sadece bu yorumları almak değil, bu yorumlara cevap da vermek önemli. Yine çok ilgili sürelerde. Bunlar sürekli olarak yaptığınız zaman sizin tesis skorlarınız gitgide yükselecek. Listeleme sıralarınız gitgide yükselecek. Almış olduğunuz puanlar, vermiş olduğunuz cevapların yeterliliği vesaire gibi noktalar bir süre sonra sizin misafirler tarafından tercih edilme nedeni olmaya başlayacak.
Bunu da yaptık. Harika. Yorumlarımız geldi. Mesajlarımıza zamanla cevap verdik. İçeriklerimizi tamamen kontrol ettik. Artık işler güzel gitmeye başladı. Belli bir rezervasyon potansiyeli, bir akışı da bir süre sonra göreceksiniz. Bununla beraber bunları tam yaptığınız zaman en önemli nokta kanalların artık ilgili programlarına katılma şansına sahip olabiliyorsunuz. Dediğim gibi arka planda sizi skorluyor bu kanallar ve siz bu skorlara ulaştığınız zaman kanalların programlarına, tercihli programlarına, VIP programlarına katılmış oluyorsunuz. Bu anlamda çok önemli. Çünkü siz ekstra bir maliyet vermeden, ekstra bir bütçe ayırmadan aslında bu kanalların yapmış olduğu pazarlama çalışmalarında yer alıyorsunuz. Ve bunu yaptıktan sonra gerçekten satışlarınızın bir anda normal yaptıklarınızdan bir 2-3 kat daha belki daha fazla arttığını görebilirsiniz. Bunlar deneyimlediğimiz, birebir uyguladığımız ve gerçekten satış yüzdelerine ciddi oranlarda etki eden öğeler olduğunu tecrübe ettik. Videoyu 10 dakikaya sığdırmaya çalıştığım için biraz hızlı <laughs> konuşuyorum. Evet, sonrasında da artık dijital marketing konuşmaya başlayabiliriz. Çünkü bir satış potansiyeli yarattık ve biz artık bu satış potansiyeli üstünde değerlendirebileceğimiz rakamlar olduğu için, analiz edebileceğimiz sonuçlar olduğu için dijital marketing yapmaya başlayabiliriz. Bu rapor sonuçlarına göre, bu analiz sonuçlarına göre nereye neler çıkmamız gerekiyor noktasını konuşmaya başlayabiliriz. Tabii ki başka videoda anlatacağım demiştim. Web sayfasından bahsettim. Online kanallarla yarışmak gerçekten çok kolay değil. Çok milyon dolarlar bütçeleri olan, arka planlarında çok ciddi teknolojileri olan firmalar. Bunlarla rekabet edebilmek ve rezervasyonlarınızı web sayfasına alabilmeniz bu anlamda çok kolay değil. Çünkü bu kanallarında kendilerine ait bir loyalty sistemleri var. Siz daha uygun fiyat sunuyor olsanız bile misafirler oradaki alacağı benefitlerle, ödüllerle ya da kazanacağı puanlarla yine de tercihlerini oradan yapabiliyorlar. Online satışa özellikle yeni başlayan ya da yeni web sayfası motoru, rezervasyon motoru kullanmaya başlayan arkadaşlar kısa zamanda hemen web sayfası üzerinden rezervasyon akışı sağlamayı beklemesinler. Bu zamanla olabilecek bir şey. Tabii ki loyalty sistemler, sizin misafirlere vereceğiniz sistemler çok önemli. Eğer o kanallarla rekabet edebilecek şekilde loyalty sistemleriniz, ödülleriniz vesaire varsa bir süre sonra zaten rezervasyonlar direkt olarak gelmeye de başlayacaktır. Ama dediğim gibi bu çok kolay olabilen ya da çok kısa sürelerde gerçekleşebilen öğeler değildir. Bununla beraber Aslında bununla beraber bitirmiş oluyoruz. <laughs> Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu 10 dakika içerisinde bitirmem gerektiği için, çünkü LinkedIn'in vermiş olduğu süreler bunu gerektiriyor. Sürelere her zaman bağlı kalmaya <laughs> önem gösterin. İçerik skorlarınızı, puanlarınızı, skorlarınızı yüksek tutun. Satışlarınızın arttığını kesinlikle göreceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum, görüş, öneri varsa yorumlarda paylaşırsanız beraber tartışırız. Çok güzel de bir sinerji yaratacağımıza inanıyorum. İyi çalışmalar diliyorum.